Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Senin istediklerinden başka bir şey yapmıyorum.
Ben senden Murat'ı yok etmeni istedim. Gerizekalı bir şekilde üstadı değil.
Ben Murat'ın üstadla görüşeceğini nereden bilebilirdim? Alnında flördelis mi var?
Sarp, hem beceriksizsin hem de karşımda küstahlık yapıyorsun.
Küstahlığın bana yakıştığını söylüyordun. Şimdi ne değişti?
Ben küstahlığından çok zekanla ilgileniyordum. Ama bu yaptığın beni hayal kırıklığına uğrattı. Murat, Kuzey Irak'tan, Mizan'ın elinden nasıl kurtuldu? Sen adamlarla ne konuştun? Nasıl anlaştın? Bilmediğim bir şey mi var?
Haklısın. Bilmediğimiz bir şey var. Murat'ın tek başına kurtulması mümkün değil. Muhakkak arkasında onu destekleyen birileri var.
Kimden şüpheleniyorsun?
Sizden.
Sarp, başarısızlığın yüzünden mi bu kadar saçmalıyorsun?
Niye kendi üzerine alınıyorsun? Müstahadı kastediyorum Margaret.
Üstad böyle bir şey yapmaz. O geleneklere ve kurallara sıkı sıkıya bağlıdır.
O zaman durum çok daha vahim. Bilmediğimiz bir gücün desteklediği bir adamı baronunuz yapmak üzeresiniz.
Nereye gidiyorsun?
Murat'ın arkasında kimin olduğunu öğrenmeye.
Benim bilmediğim gizli güçlerin mi var Sarp? Bizim bilemediğimizi sen nereden öğreneceksin?
Murat'tan.
Esra, çay hazır.
Geliyorum abla. Hiçbir şeyden şüphelenmedi enayi. Baya baya ablalık peşinde. Oo, ben hemen avcumu aldım bile. Sen rahat ol. Bundan sonra eylemleri savcının evinde planlıyoruz. Bakalım polis buraya gelebilecek mi?
Efendim, son yıllarda hiçbir kağıt bu kadar hızlı değerlenmemişti.
Anlaşma imzalanmadan bir gün önce çok büyük satış yapılmış. Kimin yaptığını öğrendin mi?
Efendim, her kimse teşekkür etmemiz lazım. 1/4 fiyatına topladık hisselerimizi.
Yine de kimin sattığını öğrenmemiz lazım.
Kağıtları elden çıkaran kimse anlaşmada pürüz olacağını düşünüyordu.
Araştırırım efendim. Ama beni asıl kaygılandıran şeyler hedge fonlardan bize büyük para akışı olması. Üzerimizden spekülasyon yapmalarından endişeleniyorum.
Endişe edecek bir şey yok. Orta Doğu'daki en büyük enerji konsorsiyumunun parçası oluyoruz.
Efendim neler oluyor?
Korkacak bir şey yok Memduh. Enerji ve finans sektörlerinde çok büyük olacağız.
Beyefendi, Sarp Bey geldiler.
Tamam.
Çok adisin Murat. Madem böyle bir anlaşma patlatacaksın, insan arkadaşına bir tüyo verir. Biraz daha kağıt toplar, hiç yoktan borsada para kazanırdık.
Oğlum sen paranı her daim bana yatır. Pişman olmazsın.
Anlamam arkadaş. Çok büyük zararım var. Varsa yeni bir şeyin söyle. Parayı çıkarmam lazım.
O zaman açıklıyorum. Yeni gireceğim bankacılık sektöründe Türkiye'den bir ortağım olacak.
Baba, squash'ta bile bu kadar hızlı değilsin. Ne oluyor? Dün enerjiye girdin, bugün banka diyorsun.
Bundan sonra bizim dönemimiz baba.
Kiminle ortak olacaksın söyle de bari kağıdını alayım.
Sen boşuna uğraşma. Ben açıktaki bütün kağıtları topladım.
Tamam arkadaş, kimin söyle.
Senin lan senin. Kimin olacak?
Bize kim müsaade edecek? Murat, bırak duygularımla oynamayı.
Rahat ol Sarp. Çok güçlü olacağız. Çok.
Gel.
Efendim, Murat'la ilgili endişelerim var.
Hayırdır Akif?
Çok başına buyruk davranıyor.
Başına buyruklu en iyi sen bilirsin.
Efendim, üstadla görüşme yapmış. Bizi haberdar etmiyor.
Doğrusunu yapmış. Şu aşamada deşifre olmasını göze alamayız. Bu kadar yaklaşmışken olmaz.
Efendim, ne yaptığını bilmezsem onu nasıl koruyabilirim?
O senin meselen Akif. Bir çaresini bulacaksın.
Efendim, Abdülhey karaları kurtarmış. Suriye'de Poyraz'la çatışmışlar. Poyraz ellerinden zor kurtulmuş.
Poyraz'ın Karay'la ne işi varmış?
Efendim bilmiyorum. Abdülhey gelince hocaya rapor verecek.
Cahit'ten haber var mı?
Henüz bulamadık.
2 ay oldu Akif.
Efendim, Cahit bulunmak istemedikçe izine ulaşmamız çok zor.
Hani senin teknolojilerin? O kadar.
Abi sana bahsettiğim şekilde sistemi kurdum.
Üyelerin bulunduğu mekanları senden başka kim biliyor?
Hoca ve ben. Başka bilen yok. Sistemi bizzat üyelerin bulundukları mekanlara gidip ben kurdum.
Sisteme sızılmaması için ne tedbir aldınız?
Veri akışı bugüne kadar görülmemiş şekilde bir algoritma ile şifreleniyor. Ayrıca hackerlarımız heyet toplantısı başladığında dünyanın dört bir tarafında yoğun siber saldırılar başlatarak internet üzerindeki trafiği başka yöne kanalize edip dikkat dağıtıyorlar.
Her sistem kırılabilir. Riskli. Ama tecrübelerimiz gösterdi ki heyet üyelerini aynı yerde toplamak daha riskli. Aferin Akif. İyi iş çıkartmışsın.
Abi istersen benzer bir sistemi savcı hanıma, Ömer babalara ve sevdiklerin içinde kurabilirim.
Ben artık yaşamıyorum Akif. Sevdiklerimden hayatlarını bir ölüyle beraber sürdürmelerini isteyemem. Ben onların hayatından çıktım. Bir daha da girmeyeceğim.
Abi sistemi tek yönlü kurabilirim. Kameraları gizleriz. Onlar da senin yaşadığını bilmezler.
Ben bunu daha önce Ali Candan olarak Elif'le yaşadım. Sevdiğini görmek ama ona yaşadığını söyleyememek dünyanın en zor şeyi. Aynı şeyleri tekrar yaşayacak gücüm yok. Sadece zamanı gelince kızımı geri getir yeter.
Ömer babaya bir hafta dedim.
Sen nasıl boş umut veriyorsun babama Akif? Tapınakçıların bir hafta içinde toplanacağını ne biliyorsun?
Bilmiyorum. Ama Ömer Baba'ya da bir şey söylemem lazımdı. İnsan karşısında öyle kala kalıyor.